Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir rulo pasta yapacağım. İlk olarak iki ayrı kabımız var. Birine 3 tane yumurtamızın sarısı, diğerine 3 tane yumurtanın akını alalım. 1 su bardağı toz şekerim var. Yarısını yumurta sarısına, yarısını da yumurta akına ekleyelim. Ve bir mikser yardımıyla şeker eriyene kadar iyice çırpalım. Yumurta akı böyle bembeyaz olana kadar çırpalım. Yumurta sarısını da şeker eriyene kadar çırpalım. Şekerimiz bu şekilde eridi. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı kakaomuzu ekleyelim. 1 su bardağı sütümüzü de ekleyelim. Ve tekrardan mikser yardımıyla çırpalım. Şimdi kakaolu karışımımıza 1 su bardağı unumuzu eleyerek ekleyelim. Unumuzun üzerine 1 paket vanilyamızı ve 1 paket kabartma tozumuzu ekleyelim. Ve bir çırpıcı yardımıyla karıştıralım. Yarım bardak unumuzu da ilave edelim. Ve tekrar karıştıralım. Kakaolu karışımım hazır. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum yumurta aklarımı da ilave ediyorum. Ve yavaş yavaş bu şekilde karıştırarak hamurumuzu hazırlıyorum. Hamurum hazır. Şimdi tepsimin içerisine yağlı kağıt serdim. Ve kek hamurumu güzelce tepsime bu şekilde yayıyorum. Bir spatula yardımıyla düzeltiyorum. Bu arada fırınımızı 170 derecede ısıtmaya başlayalım. Kekimizi ısınan fırınımızda pişirmeye başlayalım. Kekimiz pişerken biz de pasta kremasını hazırlayalım. Bu şekilde hazır marketten pasta kreması aldım. Dışındaki ölçüye göre poşetin üzerine 1,5 bardak soğuk sütümü ilave ediyorum. Ve mikser yardımıyla iyice koyulaşana kadar çırpıyorum.
Bu şekilde koyulaştı. Pasta kremam hazır. Kekim çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi kekimi bu şekilde ılıkken sarıyorum. Ve üzerini bir bez yardımıyla kapatıyorum. Ve bu şekilde soğuması için bekliyorum. Kekim soğudu. Şimdi arasına kremasını süreceğim. Bu şekilde açıyorum. Hazırlamış olduğum pasta kremasının yarısından fazlasını kekimin üzerine sürüyorum. Kalan kremayı da pastamın üzerini kaplamakta kullanacağım. Pasta kremasının üzerine parçalanmış çikolatalarımı serpiştiriyorum. Şimdi pastamıza rulo şekli vermeye başlayalım. Bu şekilde sarıyorum. Pastamı böyle bir kabın üzerine alıyorum. Üzerine ayırmış olduğum pasta kremasından güzelce sürüyorum. Pastamın üzerine çikolatayla kaplamak için yarım paket kremamı kabıma alıyorum. Kremamı ısıtıyorum. Isınan kremamın içerisine 80 gram çikolatamı ekliyorum. İster bitter, ister sütlü. İsterseniz biraz ondan biraz ondan ekleyebilirsiniz. Ve çikolatalarım eriyene kadar karıştırıyorum. Eriyen çikolatalarımı pastamın üzerine döküyorum.
Çikolatayla kapladığımız pastamızı dilediğimiz şekilde süslüyoruz. Ve buzdolabında 2 saat kadar dinlendirdim. Şimdi servis tabağına alıyorum. Pastam bu şekilde muhteşem oldu. Çok da lezzetli oldu. İçerisinde çikolatayla denemenizi tavsiye ediyorum. İsterseniz doğum günlerinizde, isterseniz çay saatlerinizde muhteşem bir lezzet. Deneyen herkese afiyet olsun diyorum. Başka bir tarifte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.